Fuarın en dikkat çeken standlarından biri Hisar grubuna aitti. Alanında lider bir marka olan Hisar, Swarovski markasıyla yaptığı işbirliği sonucunda üretilen Diamondline serisiyle yine göz kamaştırdı.
Hisar olarak e, biliyorsunuz bir e, Diamondline serimiz var. Swarovski ile bir işbirliğimiz var. Burada dünyada ilk defa e, kendimize has bir patent ve teknikle e, bu taşları çatal kaşık bıçak üzerine bir kuyumcu tekniğiyle diyelim e, mıhlamasını yapıyoruz, uygulamasını yapıyoruz. Ve bunlar gerçekten kalıcı oluyor. Yani kolay kolay çıkmıyor. Bu taşlara baktığınızda da, lupla baktığınızda büyüteçle e, gerçekten bir pırlanta temizliğinde ve kesiminde çok özenli taşlar görüyorsunuz. Ar-Ge'ye ve tasarıma çok önem veriyoruz. Bu konuda ödüller alıyoruz. Design Turkey, e, efendim, e, Design Management Europe, El Decor gibi ödüllerimiz var. Kendi Ar-Ge grubumuzun yanı sıra e, Türk tasarımcılarıyla da çalışıyoruz, işbirliğimiz var.
Zerafetiyle sofralara asalet ve şıklık katan Diamondline serisi şimdiden masalarında lezzet kadar zevk arayanların bir numarası haline geldi.